Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan kanalıma geri döndüm ve çok güzel bir katmer poğaça tarifiyle geldim. İnanın ki bir milföy hamuru kıvamında. İsterseniz hemen yapmaya başlayalım. Yoğurma kabıma 20 gram yani yarım paket yaş mayayı aldım. 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Klasik su bardağı, 200 milimlik bir su bardağı. Evet, sütümü de ilave ettim. Şimdi mayamı ve sütümü karıştırıp mayamı tamamen eriteceğim. Evet, mayam ve sütüm karıştı. Mayam tamamen eridi. Burada mutlaka mayanızı eritin. 1 su bardağı suyumu ilave ettim. 1 su bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Evet. 1 tatlı kaşığı tuzumu, 1 yemek kaşığı toz şekerimi de ilave ediyorum. Burada tuzu ve şekeri tamamen eriteceğim. Yine karıştırıyorum. Toplamda da 5,5 su bardağı un ilave ediyorum. Evet. Şimdi unumu ilave edeceğim. İlk önce 3 su bardağı unumu ilave ediyorum. 5,5 su bardağını bir anda hepsini boca etmeyin. Kontrollü bir şekilde ilave edin. Evet, şimdi yoğurma işlemine geçelim. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp bırakırsanız, görüş ve önerilerinizi de videonun altına yorum olarak yaparsanız çok sevinirim. Evet, şimdi biraz böyle homojen bir hal alana kadar biraz hamurumu yoğuruyorum. Dediğim gibi kontrollü şekilde ununuzu ilave edin. Her unun kalitesi farklı. Evet, kalan 2,5 su bardağı unumu da ilave ediyorum. Dediğim gibi yine kontrollü şekilde ilave edin. Çok sert bir hamur olmasın, ne de çok cıvık bir hamur olsun. Evet, hamurum yoğruldu. Şimdi kıvamını size göstereceğim. Gördüğünüz gibi yapışmayan çok güzel bir hamur. Tekrar isterseniz göstereyim şöyle. Elimle biraz daha yoğurup bezelere ayıracağım artık.
Evet, hamurumu bezelere ayırıyorum. Ben şöyle bir bardak yardımıyla ayırıyorum. İnanın ki çok pratik oluyor. Hepsi de aynı ölçüde oluyor. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Açması çok kolay bir hamur. Çünkü içinde süt var ve sıvı yağ olduğu için hamur açamayan bile herkes çok rahatlıkla açabilecek yani. Evet, şimdi bezelerimi de ayırdım. Şimdi bir tepsiye alıp üstünü örtüp biraz dinlendireceğim. Dinlendireceğim derken yani zaten bezeyi hamurumu açana kadar onlar da dinlenmiş olacak. Evet, açma tahtama unumu aldım ve açmaya başlıyorum. Ne çok aşırı ince bir hamur olacak ne de kalın olacak. Zaten kalın olmasın. Dediğim gibi çok kolay açılan bir hamur. İsterseniz bir merdane yardımıyla bile açabilirsiniz rahatlıkla. Ben şöyle orta büyüklükte bir beze açtım. Evet, önceden erittiğim 200 gram tereyağımı yufkamın içine her şey eşit şekilde sürüyorum. Tıpkı bir zarf kapatır gibi kapatıyorum. Şimdi bu kısmını da yağlayacağım. Tekrar bu kısmını da yağlıyoruz. Evet. Bu şekilde yağlıyoruz. En üst kısmını yağlamıyoruz. Böyle kapatıyoruz. Diğer bezelerimi açmıştım ben. Dolapta yaklaşık bir saat dinlendiriyorum. Evet, dinlendirdim. Bir saat dolapta dinlendirdiğim hamurları dikdörtgen şekilde bir merdane yardımıyla açıyorum. İç malzemesi olarak da ben peynir, maydanozlu peynir kullandım. İsterseniz patatesli, isterseniz kıymalı yapabilirsiniz. Evet, şimdi kareler kesiyorum. Peynirli iç harcımı koyuyorum. Mantı kapatır gibi kapatıyorum.
Bu hamuru hazırlayıp poşetleyip dipfrizinize atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp bu şekilde şekil verip fırında pişirip yapabilirsiniz. İnanın ki çok güzel oluyor. Tıpkı bir milföy hamuru gibi. Dediğim gibi mutlaka denemenizi isterim. Çünkü çok lezzetli bir poğaça oluyor. Evet. Böyle yaptıktan sonra elinizle de bir düzeltebilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime katmer poğaçalarımı alacağım. Evet. 1 adet yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı da sıvı yağı karıştırıp katmer poğaçalarımın üzerine yumurta sarılarını sürüyorum. Böyle bu şekilde hazırlarsanız daha güzel kızaracak. Poğaçalarınıza, böreklerinize tavsiye ederim. İnanın ki çok güzel oluyor. Altın sarısı bir renk alıyor. Bir de yumurta kokusu gelmiyor. Önceden ısıttığım 190 derecelik fırında kontrollü şekilde pişirdim. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Evet. Şöyle bir bıçak yardımıyla üzerine çizikler attım. Siz isterseniz çatalla da şekil verebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. İsterseniz sadece yumurta sarısı sürüp de fırınlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ben görsel olarak hoşuma gittiği için bir bıçak yardımıyla kesmek istedim. Evet. Artık katmer poğaçalarım hazır fırına gitmeye. Katmer poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi şahane bir katmer poğaça oldu. Kanalıma abone olursanız, bana destek olup like atarsanız görüşleriniz ve önerilerinizi de videonun altına bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.